Ülkemize, aziz devletimize muhteşem hizmetleriyle gönüllerde yad olan Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun vefatının on üçüncü yıl dönümünde kendisini rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Dün olduğu gibi bugün de aziz yolu daima yolumuz olacak. Bugün bizlere katılan, bizleri onurlandıran Anavatan Partisi Genel Başkanımız Sayın İbrahim Çelebi'ye de katılımlarından ötürü teşekkür ediyorum. Yine Anavatan Partimizin kurucu Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız rahmetli Turgut Özal'ı da rahmetle yad etmek istiyorum. Zira rahmetli Turgut Özal'ın da rahmetli Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun da yolu aynıydı. Bizler de onların izinde aziz devletimize, necip milletimize hizmet etmeye inşallah devam edeceğiz.